Kafasına koyduysa onu elde edeceğidir. Her şartta hem de. Peki. Mahkeme kararı yarın belli olur. İkimizin de bu çetin savaşında kim haklı? Her şey meydana çıkacak.
Bugüne kadar hiç böylesini yapmadım. Bunca zamandır oynuyorum ama hiç tamamlayamadım. Ne zaman kazandım desem başka bir şey çıkıyor. Bugün anladım ki hiçbir şey kazanamıyorum.
Ve bu oyunu tamamlayamazsan Anş'ın velayetini de kaybedeceksin gibi geliyor, öyle değil mi? Yaş biliyorsun. Seninle evleneceğimiz zaman ben de çok stresliydim, çok korkuyordum. Deli gibiydim. Tesadüfe bak ki ben de bununla oynardım.
Peki ne ne kazandın?
Oğlum Anş için dünyanın en iyi babasını kazanmıştım.
Hiçbir şey anlayamıyorum Arti. Bu oyunu neden bitiremiyorum? Belki biraz daha denemem gerekiyordur.
Bugüne dek bizi hiç yarı yolda bırakmadın. Bugüne dek ne istediysen tüm kalbinle hep savaştın. Arkana bir kez bile bakman gerekmedi.
Baba, hala uyumamışsın.
Birazdan yatacağım oğlum. Oyun bitsin, ben de uyuyacağım. Hadi sen uyumaya devam et, tamam mı?
Ne oynuyorsun baba? Göstersene ben de bakayım.
Anş dur.
Ayş,
Anş, sen oyunu bitirdin. Nihayet bitti.
ya şimdi anlıyor musun? İnan bana yakında her şey yoluna girecek. Biraz inan sadece.
En azından ışığı açsaydın Prashant. Karanlıkta bir yerini vurmak istemezsin değil mi?
Hala uyumadın mı sen?
Senin gibi oğlu olan bir annenin uyuması mümkün mü zannediyorsun Prashant? Mahkemeye gidip Anş'ı öylece alacağını ve Arti'nin de peşinden geleceğini mi sanıyorsun? Yine hiç düşünmeden hareket ediyorsun Prashant.
Yanlış düşünüyorsun. Yine her zamanki gibi yanlış düşünüyorsun. Ben sadece oğlum Anş'ı istiyorum, o kadar. Arti benim zerre umurumda değil.
Herkesi kandırabilirsin ama beni kandıramazsın Prashant. Ben annenim, seni ben doğurdum, senin aklından geçeni bilirim. Arti'yi yine hayatına almak istiyorsun, öyle değil mi Prashant? Belki unutmuşsundur, sana hatırlatayım. Daha önce de Arti'yi geri almaya çalıştın ama elin boş döndü.
Evet, hatırlıyorum. Her şeyi hatırlıyorum, en küçük detayına kadar. Ayrıca bugüne kadar yüreğimi dağlayan o yüzündeki gülümsemeyi de hatırlıyorum. Ama yok anne. Bu kez öyle olmayacak. Bu kez hayal kırıklığına uğrayan ben olmayacağım, sen olacaksın. Bak gör. Arti bana gelmek için yalvaracak. Neden gelmesin? Gelmemesi için hiçbir sebep yok. Bana gelecektir.
Prashant!
Her konuda ondan daha iyi. Ve evet, baksana.
Arti'ye verdiğim en büyük şey bir oğuldu. O yaş <laughs> vere vere iki kız verebildi sadece.
Sen delirmişsin. Aklını kaybetmişsin. Biraz adam ol artık. Seni dünyaya getiren de bir kadındı değil mi? O büyük büyük konuştuğun sevgili oğlunu doğuran kadın var ya, o da bir kadındı. Onu dünyaya getiren de bir kadındı.
Yeter.
Git artık. Kendini yaşla karşılaştırmaya devam et. Onun ayağının tırnağı bile etmezsin sen Prashant.
Yeter.
Ne iyi bir evlat olabildin, ne iyi bir koca, ne de bir baba olabildin Prashant. Sen hepsini geçtim, insan bile olamadın. O kadar, o kadar kötüsün. İnsan biraz olsun utanır sana bir kere.
Sana yeter dedim.
Ah!
Yeter.
Demek söylediklerim zoruna gitti. Böyle yaparak beni susturabileceğini mi sanıyorsun sen? Hayır Prashant. Bir anne olarak senden son kez anlamaya çalışmanı ve bu davadan çekilmeni istiyorum. Yoksa çok, çok pişman olacaksın. Evet Prashant. Ne Arti'yi ne de Anş'ı bir daha hayatına asla alamayacaksın.
Sen benim annem değilsin. Sen benim düşmanımsın. Git de oğlun yaşla yaşa.
Oğlum sonunda aklını kaçırdı. Hem de bir hiç uğruna. Kendi kendini yok ediyorsun. Kendi sonunu getiriyorsun Prashant. Kendi sonunu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.